Evet benim kardeşlerim, gördüğünüz gibi tekrar yollardayız, tekrar gidiyoruz. Hep yollardayız yani. Allah Celle rızası için her gün bir ülkeler, bir yerler, dünyanın bir yerleri. Yollardayız deyince siz mesela şimdi ne bileyim Üsküdar'dan Kadıköy'e gidiyorsunuz falan ya da ne bileyim falan yerden falan yere, Eminönü'nden Levent'e, öyle değil yani. Hani onları biz yol olarak saymıyoruz. Öyle yerlere yürüyerek gidebiliyoruz zaten günlük yürüyüşlerimizde yani. Öyle değil. Yani biz yola çıktığımızda 2000, 3000, 5000 kilometre, bazen 10.000 kilometre öyle yollar yapıyoruz git gelle beraber. Araba kaç kilometrede olmuş abicim?
75.
Bağır bağır.
375.675.
375.675 kilometreye gelmiş mesela. Düşünün. 1 milyonda bırakıyoruz arabayı. Yani 1 milyondan sonra sorun çıkartmaya başlıyor kilometreler. Benim kardeşlerim. Öyle düşünün. Hani dünyanın her yerinde Allah Celle rızası için varız. Her adımımız uyurken kalkarken Allah Celle içindir. Allah Celle'yi seviyoruz. Onu sevenleri seviyoruz. Bunu lafta söylemiyoruz. Gerçekten başımızın üzerinde Rabbisi yolunda hayırla yürüyecek kardeşlerin yeri var. Her türlü sorumluluğu bir şekilde üstlenebiliriz. Çünkü Rabbisini seven gerçekten faydalı insan. Hepimiz de Allah Celle bu şekilde eylesin inşallah. Kardeşlerim. <clears throat> Söylediğimiz gibi canlı yayın başladı. Şimdi artık canlı yayınlar devam edecek. Tabii ki bunun için her güne izin yok yani. Bu canlı yayınlar 15 günde bir olacak. Ama 3 saat olarak izin aldımsa bunu ben daha uzun kullandım. Belki kendi şeyimi kullanarak ama hep yayın 3 saatte bir kesildi yani nedense. 3 saat izin verdiği için bilmiyorum. Kardeşlerim, yayın 5'te başladı, bir daha 4'e 5'e kadar gitti. Bakalım bir dahakine de inşallah Allah Celle izin verirse öyle yaparız ya da ne kadar izin verirse onu yapacağız. Canlı canlı hemen iyileşenleri duydunuz, gördünüz orada hemen anında faydaları. Allah Celle'nin izniyle benim kardeşlerim çok güzel bir zamanlar var. Allah Celle'ye şükredin ve Allah Celle'den Allah'ım bu adam hayırlıysa, senden bir adamsa beni bu adamın yanında bulundur diye dua edin. Eğer değilse Allah'ım beni bu işten uzaklaştır, uzak tut diye söyleyin kardeşlerim. Bakalım 40 gün boyunca estağfurullah ve içli dualarla bu dua programımızı her gün her gün akşam ben size şimdi konuşuyorum bakın. Yolda fark etmiyor. Ölmüyorsam yayınlarım. Eğer yayın gidiyorsa, bu kanallara çıksa, yapabiliyorsam, başarabiliyorsam ben eminim değerli kardeşler. Yani benim adım Tuncer. Tuncer'in sözlük anlamına bakarsanız sağlam anlamına geliyor. Peygamberimizin adı Muhammed Emin demek yani. O emin, ben sağlamım. Allah Celle'nin izniyle. Allah Celle yolunda sağlam. Her türlü sağlamım. Ölümünü Allah'ın izniyle. Hiçbirinizi yolda bırakmam. Hiçbir arkadaşım bugüne kadar Ölümüne olsa hiç yolda bırakmadım. Tüm arkadaşlarım der ki o evet bizimle geldiyse, eskiden çok böyle kung fu'ya falan gidiyorduk küçükken işte. Hani ben varsam tamam artık her şeye varlar. Çünkü o bizi ölse bile bırakmaz yani. Hani en zor zamanlarda bile hiç kimse bilir ki ben onları bırakmam yani. Allah Celle'nin izniyle. Siz de bırakmam kardeşlerim. Siz yeter ki kendiniz Allah Celle yolundan ayrılmayın. Ben bu duaları edeceğim. Allah Celle son nefesime kadar Allah Celle izin verdikçe bunu yapacağım kardeşlerim. Ve sizler çok Peygamberimizin zamanından sonra bütün Beni İsrail peygamberlerine önemli bir zaman yaşayacaksınız. Büyük bir müjdedir bu benim kardeşlerim. Yani siz bu müjdeye katılın ve girin. Herkes gibi saf saf acayip acayip şeyler söylemiyoruz. Allah Celle Celaluhu'dan bir şey olmasa biz cennete ya gitmek istiyoruz ya gitmek istiyoruz. Hani bunu kullanıp birileri gibi bir şey söylemiyoruz. O yüzden de hiçbir şekilde bu kontürlerimizi yakmayız yani. Hani hak ettiysek bir kontürler, Allah Celle ona kontür demek de şey değil de bu puanlarımızı harcamak istemiyoruz. Biz çünkü bütün gücümüze, canımıza, başımıza Allah Celle'nin izniyle bunu yapmaya çalışıyoruz. Benim güzel kardeşlerim, İnşallah sizler de ne oluyor diye bir bakın. Her şeye bakıyorsunuz. Tabii her yerde her şey yapıyorsunuz. Buna da bakın. Şimdi dua gelsin, gene konuşalım. Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine. 7 kat yerin sahibi sen. 7 kat göğün sahibi sen. Aralarındakini bilen sen. Hepimizi affet. Sıkıntılarımızı kaldır. Hastalarımıza, hastalıklarımıza hepinize Allah'ım Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Allah Celle tüm sıkıntılarınızı kaldırsın. Aile saadeti, huzur, her iki can saadet nasip etsin. Aş, eş, iş, gönüllerinizin hayırlı olan muratları nasip eder. Kazası belası bizleri de ulaştırır. Çalışmalar engellenemesin. Allah'ın düşmanları kurduğu tuzaklara kendileri düşsün. Allah Celle tüm işlerimizi hayra çevirsin inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha kardeşlerim.